Hepsi mevcut. Yalnız şöyle 10. ayın 23'ünden sonra olan bütün hesaplarımız ekstrelerde ve dekontlarda nereye verilmişse açıklama kısmı hepsi ayrı ayrı yazılmış. Bunları da orada görebilirsiniz. Biz burada toplu bir listemiz var. Ayrı ayrı yaptığımız deplasman, işte futbolcu ödemeleri, teknik ödemeler ve kulüp giderleri olarak 4 kalem başında topladık. Bunları size izah edeyim. Ondan sonra varsa sorularınız, kafanıza takılan bir şey varsa tekrar paylaşalım abi. Şimdi bizim ilk başta deplasman gideri diye yazdığımız, bugüne kadar çıktığımız deplasmanlarda biliyorsunuz 18 maça çıktık. Bunu 9'u içeri 9 dışarı. Ama içeri dışarı çok fark etmiyor. Bizim stadımız büyük olduğu için taraftarımız az olmasına rağmen 550, 500, bazen 600, bazen 450 tane güvenlik tutuyoruz. Bunlar da hepsi bize maliyet. Yani dışarı deplasmanla içeri deplasman arasında çok büyük fark yok. Bunlar da hepsi ayrı ayrı yazılmış. Hepsinin dekontları var. Şimdi bizim toplam deplasmana harcadığımız para 4 milyon 159 bin 496 TL. Deplasman içinde uçak biletleri, futbolcuların <clears throat> otel paraları, bizim otobüsümüz her deplasmana gidiyor veya iki deplasmana biz otobüs kiraladık, onların giderleri. Yani deplasman için harcanan paralar bunlar. Futbolcu giderlerimiz 24 milyon 349 bin 323 TL'dir. Bunun içinde eski borcu olanlar, onlar ödendi. Peşinatlar ödendi ve bir iki maaş ödendi. Bunlar eski borcu olanlara niye ödediniz diye sorarlarsa zaten biliyorsunuz takımımız yoktu. Futbolcularımızın eski borçları olduğundan dolayı transfer tahtamız kapalı. Kimseyi getiremiyorduk. Mecburen biz onlara mahkumduk ama şimdi basında şöyle bir söz dönüyor. Onlar da size mahkumdu. Doğru ama onlar fırsatçılık mı yaptı? Biz mi fırsatçılık yaptık? O sizin takdirinizde olan bir şey. Biz mesela atıyorum belki 100 lira etmeyen adama 500 lira verdik. Belki 500 lira etmeyen adama 1000 lira verdik. Ama mecburduk. Çünkü başka hiçbir dayanağımız yoktu. Takım yoktu çünkü. Ve biz de bu işi biliyorsunuz acemiydik. Biz bunu her basında da söylüyoruz. Biz futbolu bilmiyorduk. Kulüp bilmiyorduk. Buraya geldik. Mecburen yönlendiren arkadaşlarımıza uymak zorunda kaldık. Böyle bir maliyetle karşı karşıya geldik. Biz geçen gün Bolu'da Bolu Başkanı'yla beraber oturduğumuz zaman Bolu Başkanı dedi ki benim buradaki maliyetim yıllık dedi 55 milyon. Biz başkanla birbirimizin gözüne baktık. Ya başkanım bu 55 milyon yönetiyor da biz niye dedim yani 90 milyon 100 milyona yönetemiyoruz burayı. Bizim maliyetlerimiz evet ağır ama bu bizim elimizde olan bir şey değil. Tahtamız kapalı olduğu için bağımlı kaldık. Bir dahaki sezon ne olur ne olmaz onu tartışılır. İnşallah tahtamızı açarsak daha farklı, daha ayrı bir kulvarda ayrı bir şey konuşabiliriz. Ama şu andaki fiyatlarımız yani isteyen sözleşmeleri de görebilir. Sözleşmelerimiz hepsi dosyada. Bizim Selçuk müdürümüz zaten onları takip ediyor. Gerekli bütün bilgileri, belgeleri orada alabilirsiniz.